Afiyet olsun. Bereketli olsun.
Merhaba Şoray abi.
Merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Hoş gördük abi. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Sağ olun abi. Siz nasılsınız abi?
Ne yapalım? Mevzusuz mevzusuz dolaşıyoruz iki gözüm.
Abi bende bir tane mevzu var abi. İlginizi çeker mi bilmiyorum ama. İlginçse çeker.
Evet ya, biz işimiz bu ya.
Abi
Biz ilginç şeyler arıyoruz ya.
üzeri Allah yazılı yumurta var bende abi. İstersen gösterebilirim size.
Üzerinde Allah yazan Allah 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 derim ben buna be.
Allah yazılı.
Bak bir de mevzu yok diyorduk be. Allah derim be. Ne var ne?
Abi üzeri Allah yazılı yumurta.
Yumurtanın üzerinde Allah yazıyor.
Evet, evet. Evet abi.
Yumurtaya can veren Rabbim herhalde yumurtanın üzerine ismini de yazar. O kudreti vardır. Burada mı yumurta?
Burada abi.
Senin adın ne?
Hanifisi olmaz abi.
Hanifi.
Evet abi.
Getir yumurtayı Hanifi.
Abi getir.
Dur. Dur. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Çarpıntı yaptım. Önce birer çay. Nerede buldun sen bu yumurtayı? Nasıl oldu bu iş?
Abi Ramazan ayında halamların çalışmış olduğu bir tavuk çiftliği var yumurta üzeri.
Ramazan ayında.
Orada yardım amacıyla gitmiştim. Orada dikkatimi çekti. Ben de Arapça okumam var. Orada dikkatimi çekti. İşte getireyim abime göstereyim, abilerime göstereyim dedim. İşte ben olay buralara kadar gelişti abi.
Bunu bir tavuk çiftliğinde buldun.
Evet, tavuk çiftliği.
Tavuğun biri yumurtlamış.
Evet, evet abi.
Dikkatini çekti.
Evet.
Yumurtanın üzerinde Allah yazıyor.
Evet, Allah yazıyor.
Arapça.
Evet.
Getir şu yumurtayı be.
Abi getireyim abi.
Getir be. Alabilir miyim?
Tabii tabii. Neden abi? Ya bunları biz fotoğraflarla da belgeledik.
Fotoğraflarını da çektin öyle mi? Fotoğraflara bakarız. Sevgili seyircilerimiz, üzerinde Arapça harflerle Allah yazan yumurta. Hangi açıdan bakarsanız bakın bu yumurtanın üzerinde Arapça Allah yazıyor. Size kısaca şu kabartmayı göstereyim. Arapça bilenler bunu okurlar ve bunun Arapça Allah olduğunu görürler. Ters çeviriyorsunuz. Aynı şekilde.
Derslerimiz burada. Taharet belgeliyor.
Yine burada. İster yukarıdan aşağı okuyun, ister ters çevirin, tersten okuyun. Bu yumurtanın üzerinde Allah yazısı Cenab-ı Allah'ın bir lütfuyla Hani derler ya hakikaten. Yumurtaya can veren Rabbim yumurtaya hem can verir hem de dilerse üzerine adını kabartma olarak meydana getirir. Afiyet olsun.
Sonra efendim buyurun, hoş geldiniz.
Hele ben bir bakıp çıkacağım ben dayı be.
Yiyebiliriz.
Ne güzel yiyorsun dayı be.
Bizim buranın kebapları çok güzeldir. Antakya'nın kebapları. Pek şöyle duyulmamıştır ama hep Adana, Urfa diye çıkmıştır. Aslında Antakya kebapları nefistir. Hele bu kebap hep bayandan çıktığı için çok daha nefis.
Siz efendim hanımefendi çalışmadan önce gelir miydiniz buraya?
Hayır. Geriden bu tadı almazdım.
Yani
Hanımefendi çağ açınca daha başka oldu.
daha mı iyi yapıyor?
Daha başka, tabii daha başka oldu.
Yani siz hanımefendinin yaptığı kebabı erkeklerin yaptığı kebaba değişmem
Bayan el deyince başka oluyor.
diyorsunuz.
Evet.
Canım senin gelmemiş siparişin.
Vallahi bekliyoruz biz de.
Bekliyorsun.
Evet, sabırsız.
Sen de özellikle bu dükkana mı gelirsin kebap yemek için?
Evet, 45 kilometre geliyorum bunu yemek için.
Buyur.
45 kilometre geliyorum bunu yemek için.
Geniş bir aile olduğumuzu, çok büyük bir sülale olduğumuzu söylüyorum ama kimse inanmıyor. Anadolu'nun her ilinde atalarımın, ceddimin, sülalemin bırakmış olduğu bir iz var. Ne yazıyor? Uzun Çarşısı. Demek ki Adanalı olan bizler, büyüklerimiz vakti zamanında buraya gelmişler, bir çarşı kurmuşlar. Peki ne olmuş o çarşı? Hiçbir fikrim yok. Ben de hayatımda Uzun Çarşısı'nı ilk defa görüyorum. Esasında burası benim çarşım ama hukuken değil tabii. Zamanında rahmetli dedemin babasına şuraları 30 liraya vermişler ama almamış. Oralar şimdi büyümüş, hanlar hamamlar olmuş. Madem çarşımızdayız bir dolaşalım. Bize diyorlar ki her gördükleri yerde ya o mevzuları nereden buluyorsunuz? O kadar ilginç konuları nereden buluyorsunuz? İşte gün geliyor, an geliyor, bulamıyoruz. Aha yok. Hiçbir mevzu yok yani. Yok. Bir şey yok yani. Var mı Eyüp?
Allah büyüktür kardeş.
Ya Allah büyük de yok.
Güzel bir şeyler ya.
Yok bir mevzu yok.
Ya canını sıkmasın.
Bakıyoruz, sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz. Yok. Mevzunun Canım sağa sola bakmayla olmuyor biliyorum.
Sağa sola bakmayın oğlum.
Biliyorum, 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 biliyorum. İkele. İkele etme bana, biliyoruz. Bir mevzu yok sevgili seyircilerimiz. Size bir şey anlatmak isterdik ama yok. Anlatacak bir şeyimiz yok. Mola Eyüp'üm. Hayatım. Yani gidelim bir çay içelim. Dayanamazsın sen çaya. Hadi gidip bir çay içelim. Yok mevzu yok. Selamun aleyküm.
Efendim kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük daha iyi olduk.
Öyle.
İsminiz?
Hatice.
Hatice Hanım.
Evet. Ne oldu? Çok mu tuhaf?
Yok, hiçbir tuhaflık yok. Ocak, üstünde kebaplar, başında Hatice Hanım, bonesiyle.
Evet. Evet.
Siz ustasınız o zaman.
Ustayım.
Kebapçısınız.
Ustayım.
Bayan kebapçı ustası olur mu demeyin. Olur. Antakya'da olur mu demeyin. Olur. Ahan da Antakya'dayız. Ahan da bayan kebapçı ustası. Ne zamandır yapıyorsunuz siz efendim bu işi?
Ben bunu 8 seneden beri yapıyorum.
8 sene. Ondan önce ne iş yapıyordunuz?
Ev hanımıydım.
Ev hanımı iken, yani bey mi dedi, siz mi özendiniz?
Beyim zaten kebapçıydı. Ben de
Önce yardım amaçlı mı başladınız?
tabii yardım amaçlı başladım. Sonra ben usta oldum.
Sonra ne oldu? Yani boynuz kulağa fersah fersah geçti.
Geçti. Geçti.
Müşteriler ne diyorlar sizi görünce? Bizim gibi şaşırıyorlar bir kere.
Tabii. Ama memnunlar yani.
Sonuçta bayan eli değmiş bir hadise.
İyi yani. Tabii.
Bir de mesela buyurun.
Benden iddialısı da varsa gelsin. Benden iddialısı da varsa gelsin karşıma. <laughs>
Şu kameraya söyleyin bakayım onu.
Benden iddialısı varsa gelsin.
Yani en iyi kebap ustası benim mi diyorsun?
Benim. Evet. Benim.
Daha üstünüze kebap ustası yok tabii.
Yok. Asla. Tanımıyorum.
Tabii İbrahim abi gelmediği için buralara bilmiyorsunuz siz. İbrahim Tatlıses'in kebap konusundaki maharetini. İbrahim abi Antakya'ya geldiğinde bir uğra.
Heh,
Hem ablamızın yemeğini yersin, kebabını, bir de bir gösterirsin maharetini.
tabii.
Biz Adanalıyız, anlarız kebaptan az buçuk ama.
Biz de Adanalı.
Öyle mi?
Tabii benim annem de Adanalı. Sözde erkekler arabadan anlarmış.
Anlar.
Ha, evet. Bayanlar da anlar. İstanbul'da taksi şoförlüğü yapan yok mu bayan?
Var var efendim. Balata ustası var.
Evet, kebapçılıktan anlayan erkekler var, bayanlar yok mu? İşte örneğini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.